Ya.
Merhaba, şimdi bir e, Lucky Block Hunger Games adlı oyundayız geçmiyor. Ben Burak abi, e, Burak Oyunda var. Hoş geldiniz gençler. Burak bak buradayım.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Burak
Gö- gördün mü?
Ben gördüm.
gördün Burak.
Sen beni takip et BugraaK.
Tamam.
Geliyorum sana Hako.
Tamam tamam. Ben çıkıyorum şu yukarı doğru abi. Gelin benim peşimden.
Gördüm bebeğim. Evet, bu videoyu sekiz bin sekiz yüz ikinci kez deniyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aynen abi. Şu kalede vardır bir şeyler ya. Yukarıda bir kale var da.
Allah varsa da vardır, yoksa da yoktur artık güzel kardeşim. Bir yere çıkalım yeter.
Ya ulan bu bunun bir şeyi yok ki.
Öldüm ya.
Ne?
Oğlum sen ne angut bir adam.
Şaka, şaka <laughs> dedi böyle.
Ya kanka en sevdiğim arkadaşım ya. Dikkat et lütfen.
Oğlum bu adam
Yalnız abi bu burada biz bir şey bulamıyoruz. Sinir oldum bak.
E Hakan'cığım bizi dağ taş gezdirirsen olacağı bu.
Hakan adam geliyor.
Adam mı geliyor? Abi o adam aşağı aşağı bir şey olmaz.
Altında. Abi
Adam mı lan o? Gelsin bakayım.
Dur şu, heh bak girişini buldum abi.
ben de çıkışını.
Önce bir adama bakarım adam mı diye. Sonra bakarım adamsa aha dedim sıçtık.
<laughs>
Dur dur.
Abi tuzak olmasın, çıkamayacağım bir de oradan bir.
Lan niye burada bir şey yok?
Oğlum adam bize geliyor ha.
Bir şey yapmaz ya.
Bir şey yapmaz herhalde o ya.
Git lan.
Bir dakika.
Şunun en yukarısında var bir tane.
Gördün mü?
Yo, orası bayağı uzak yani.
Ya biz nerelere getirdin Hako ya?
Abi ben ne yapayım, arkama direkt burası vardı arkamda yani.
Hako sana güvendik Hako. Aha buldum bir tane.
Aç.
Ha.
<laughs>
Ay! Elmas set.
Ben
Ciddi misin?
Ee, elmas kafalık çıktı lan.
surlara çıktım abi şu an. Sur
Ha ben de bir tane buldum.
Surlara çıktım ben abi.
Kılıç çıktı tamam. Ya bence ayrılmayalım ya.
Vallahi mı? Ayrılmayalım abi, ben surların tepesindeyim şu an.
Ayrılmayalım Hakan, olmaz, daha ilişkimiz yeni.
Ya hiç mi böyle bir, bir şey koymazlar abi buraya ya? Olaya bak.
Şöyle.
Gidelim abi burada. <gasps> Yok yok, ölmem ölmem.
Ölüyor mu?
Hakan var ya. Bir an gözlerimin önünde düşüyordun. Seni hiç iyi anmayacaktım ha.
Ah bir tane daha buldum.
Bak biz Burak abiyle şeye gidiyoruz abi. Yan kaleye.
Neredesiniz?
Ee, orada mı?
Oradayım işte ben de. Onun üstündeyim.
Hadi ya.
Oho ben burayı sizden önce sömürdüm. Hakan yemeğin var mı la?
Allah yok abi. Ben de sana soracaktım şimdi.
Burak.
Vallahi bilmiyorum, sömürme yedim birader.
Abi burada bir şey yok.
Neyi sömürdük?
Dön Burak, Burak abi.
Hayır ben de bakacağım.
Alttan biri geliyor ha.
Burak vurmaya bir şeyin var mı? Hakan senin var mı?
Yok hiçbir şey.
Al şunu al.
Aa buldum burada oğlum. Nasıl sömürdün sen bunu?
Bu ne lan?
O savuruyor Hakan.
Hadi ya.
Uuu oğlum büyülü. Ulan bu ne la?
Yemek bana lazım, ölüyorum.
Büyülü yemek buldum, bir tane de yay.
Sa yeme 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 o şey o savuruyor, onu adama vuruyorsun.
Büyülü tavuk ha.
Evet evet evet.
Wiki Preset pozisyon.
Evet üstüne gel, savurma kaç yazıyor.
Abi arkamızda adam var he.
Vurmam.
Söyleyeyim ben.
Knockback iki. Git la buradan.
Tamam gel Burak gel.
Oha adama bir koydum uçuyor lan adam.
Burak gel.
Abi ölme bari he.
Oğlum nasıl geleceğim ben buradan?
Atla.
Neredesin ki sen?
Hakan.
Abi vurma diyor. Sağ olsun sevdi beni çocuk. Neredesiniz siz?
Burak Hakan alsana onu.
Bir dakika geliyorum. Ee,
Bir tane daha buldum.
Burak abi sen neredesin şu an? Aa bir tane buldum.
Hadi.
Burak abi. Ama o
Oo, oo, ölüyorum ölüyorum.
Aa ben de buldum bir tane.
ölme abi ya.
Ölme. Şey zombi velet çıktı lan. İki buçuk kalbim kaldı gençler, yemek lazım.
Beyler bende yemek var da sizi bulamıyorum.
Burak abi sen bu yukarıdasın bak.
Ha buldum buldum ha o.
Heh abi şunu nasıl kır... Aa, az önce buradaydın almışsın.
Abi velet zombi.
Aldım onu, gittim ben aldım.
Tamam tamam. Gel abi şurada.
Abi yardıma gelin, zombi velet beni öldürecek. Abi arkanızdan bayağı bir adam geliyor sizin, haberiniz olsun.
Geliyorum.
Bir kişi daha var.
Hadi. Aa harbiden lan.
Abi yemek verin, bir buçuk kalbim var.
Vallahi sorma. Bir dakika. Sen neredesin abi? Biz buraya geldik.
Şu yukarıda saklanıyorum, orada bir tane.
Aa bak yukarıda bir şey var abi, onu kıralım.
Abi gelin lütfen, gözünüzü seveyim. Aşağı bile inmeyi.
Kılı, kılıç çıktı bana abi. Taş kılıç çıktı.
A- abi yemek getirin, ölüyorum.
<gasps>
Burak yukarı çıksana o merdivenlerden.
Abi gelmeye çalışıyoruz. Nerede olduğunu anlayamadık. Ha orada.
Yukarıda merdiven.
Tamam.
Şurada merdivenler var ya.
Kanka çıkamıyorum. Çıksam bir düşsem öl.
Nerede nerede?
Abi velet son şurada.
Ha burada.
O beni öldürüyordu oğlum. Ondan beş altı tane çıktı bir kerende.
Ha oha, bunun botu düştü bana.
Geldik Buğra'cığım, sakin ol.
Yemek.
Yemek yok.
Yemek yok.
Bu elimdeki yemek mi bilmiyorum ki, adama vurulan
Nasıl yok?
Abi
şeyler.
Hani yemeği var?
çürük et var ama.
Şu adamı öldürek mi lan? Bunu bunu yiyek mi?
Sen neredesin abi? Abi ben tek kaldım burada.
Yukarıda.
Ha
Dur geliyorum bekle.
Yukarı.
yukarıdaymışsın, tamam tamam. Yalnız var ya, yokluk içinde yaşıyoruz ya.
Ah, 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 ah.
Ne oluyor?
Oh, suya düştüm lan.
Düştü salak. <laughs>
<laughs>
Oğlum ölmedim, suya düştüm.
Abi ben de atlayayım abi peşinden.
Tamam. Gel gel, burada şey var. Ee, bloklar bloklar var.
Abi şurada Lucky Block görmemiş. Bak gel, görmedin gel.
Gördüm gördüm, oraya gitmeye çalışıyorum şu an.
Ha, bu buradan kıralım abi, onun ne olacak?
Melih'i aşağı attım sizin yanınıza.
Oğlum çok acayip uçtum lan demin.
Ben kırdım za.
Gençler atlasam ölebilirim.
Terbiyesiz herif, derdimiz zaten.
Atlasam mı?
Abi zombi aa şey öldürelim abi onu.
Yemek var mı Hakan?
Ondan düşer.
Niye öldürüyorsun hayvanımı ya?
<laughs> Abi acı açız açız.
Abi bir buçuk kalbim var.
Oğlum ben buna indim bilemiyorum bunda.
Shift'e bas.
Çalışmıyor lan bu hayvan, bozuk.
Shift'e bas. Abi hav, hav, bir dakika öldür ya aman.
Ee. Ya gitti
<laughs>
Bende
güzelim hayvan.
Gel.
vardı Hakan onun oltası.
Gel gel.
Bende de var lan olta, ne yapacağız bu oltayı?
Havuç oltası lazım.
Adam adam.
Havuç oltası. Adam adam.
Bu bizden mi bu eleman?
Yemek at.
Hmm.
Oğlum yirmi tane kırk tane tavuk attı la. yirmi iki tane tavuk attı.
La geliyorum, dur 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 geliyorum o zaman.
Ö abi öldü. Gel gel abi gel. Ama e, pişmemiş ki bunlar abi.
Olsun mübarek.
Oğlum pişmemiş pişmemiş götürür girik.
Ölüyorum mübarek.
Bir dakika. Burak abi sana bunu ben yiyeyim mi sen sana mı atayım, ne yapayım?
Dur var var dur ya.
Ben yiyorum o zaman bunu.
Zehirlendim, ölmem inşallah.
Anladım. Yayın var. İsteyen var mı arkadaşlar? Kelepir yay.
Ya bir dakika. Kaç dakika? Ha, kaç kişi?
sekiz kişi.
Aynen aynen.
Dördü burada, dördü nerede?
Şuraya gidelim. Biz buraya gitmeyelim. Şuraya gidelim.
Nereye?
Şurada da bir tane kule var ya.
Tamam olur. Gel, gel abi. Bu, Burak abi dön sen oradan.
Dur be. Şurada bakıyorum başka bir şey var.
Su altında falan olabilir mi acaba Lucy Block?
Hayallerim kayıp gidiyor.
Varsa bile umurumda değil.
Yüzü olsa duramaz.
Yüzsüz olur.
Ya ne saçmalıyor bu çocuk.
Vardır burada ya. Buraya kimse gelmemiştir herhalde.
Ya yok çocuk ya. Oğlum zaten şey oldu.
Ben şu...
Hepsi yenilendi.
Ya, ha, öyle mi?
Ee?
Ha.
Nereden biliyorsun lan? Sen ne çıkarmışsın?
Yazıyor orada oğlum. Oğlan, oğlan çocukları okumanız da mı yok? Şehir çocukları.
Buraya nasıl çıkacağız abi
Yaptırır.
Çıkalım.
şimdi?
Şimdi Hakan'cığım bunun bazı metotları var. Öncelikle tırmanma metodunu uygulayacağız.
Ama şimdi
Olmazsa hak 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 yapacağız. Hack.
hani tırmanma metodu vardı abi bunun?
Ya bak şu an tırmanıyorum.
Nereye kadar tırmanacaksın?
Sus lan. Ne ne demek?
<laughs> Abi ne yapıyor?
Senin ağzına sıçtı çocuk.
<laughs>
Senin ağzına sıçtı çocuk. Neredesin lan sen?
Burak abi şimdi ölmeye yer arıyor baksana. Oraya buraya atlıyor.
Ee, yürek yemiş manyak. Şu karşıdan tırmanıyor. Karşıdan biz yanlış yerden gidiyoruz.
<laughs> Ölecek şimdi. Kaç kalbim kaldı Burak abi?
Ha aha ha kaldım.
Ya yapma abi, vallahi öleceksiniz ya.
Terbiyesiz herif.
Bu işte ölmek de başarmak da ekip işidir. <laughs>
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 O yüzden aramızdaki Hüsnü Çoban'ı öldürelim.
Abi
Ya çok komiksin be çocuk be. Tamam beyler çıktım ben.
nereye gideceğiz ya? Gel şu şu diğer kuleye gidelim Burak abi.
Gençler ortaya gidelim, ortaya gelin.
Aa
Aa
Gel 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 ben.
mantıklı.
adam var, adam var, full set.
Gel gel Burak abi, Burak abi gel.
Adam var, adam. Ama hiçbirimiz alamayız. Bunun
Vallahi
Burak abi.
seti çok iyi.
beyler buraya gelin ben çıktım.
Burak geri gel. Hakan Burak'ın seti.
Kanka ben yukarıdayım. Siz niye gidiyorsunuz ki anlamıyorum.
Harbiden full set he. Aa çıktı salak.
Aa Hakan çıktıysa o şeydir.
Çıktı lan, itemları düşmüştür.
Eş itemları gelir. Vur bana, vur bana.
Aynen aynen. Abi canın gitmesin.
Yok lan orada.
Aa boş ver o zaman, dön lan.
Orada.
Çıktı sandım.
Ok atıyor, kaç. Sana iki ok atsa ölürsün.
Aa. Kaçtı.
Vallahi ben şu an buraya tırmanmaya çalışıyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Adamı buraya bizim yanımıza getirip Hakan şey yapacağız.
Abi aşağı aşağı mı atacağız diyorsun?
Aynen aynen.
Gel abi sen.
Melihcan buradan bizim çocuk çıkmış.
Bu Burak abi sen nasıl çıktın oraya ya?
Vallahi buraya kadar çıktım gerisini çıkamıyorum.
Öyle mi?
İyi çıkmış ama.
Abi adam geliyor vallahi yani.
Hakan Burak'ın setini alıp
Çıkın oğlum yukarı çık.
Burada ben takılıyorum abi.
çıkmamız gerek.
Heh. Adam
Bu havadakilere tırmanabiliyor muyuz?
Ender Pearl attı Melihcan.
Adam mı Ender Pearl attı?
E, Melihcan attı.
Havadaki şeylere tırmanabiliyor muyuz la?
Yok.
Hayır.
Shift'e basarak oluyor muydu bilmiyorum da.
Olmuyor.
Bakayım bir yol daha buldum ama.
Abi öleceğiz abi bu gidişle biz.
Aa buldum tamam dur.
Ya Allah.
Havadakilere tırmanılıyormuş bu arada beyler.
Nasıl tırmandın?
Shift'e basarak.
Ama Allah kahretmesin. Öleceğim abi ya.
Yok Burak tırm tırmanamıyorsun.
Yemeğin var mı Burak abi?
Yok.
Ne yapacağız şimdi?
Benim var yemeğim bir sürü.
Abi gelsene aşağı sen ya.
Oğlum yukarı çıkalım la. Çok mu canınız zor durumda?
Burak öldü.
Ey geleyim tamam hadi ben bayağı tırmandıydım yukarı ama.
Vallahi zor durumdayız.
Tamam geliyorum yanınıza bekleyin.
Aşağı atlasan abi, suya atla direkt.
Ahu bak.
Adam geliyor yalnız.
Nerede geliyor?
Burak setin
Oo, oo, oğlum bunlar bizi var ya yamulturlar yamulturlar bunlar bizi.
Kaç kişiler ki abi?
Aa bunlar sekiz on kişi varlar ben sana söyleyeyim.
iki. Oha.
Abi koş koş.
Hakan al şunu. Ne olur olmaz.
Al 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 al.
Aa sen misin? O korktum lan.
Al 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 al. Al ne varsa al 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 al.
Oh at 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 at. At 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 at. Geldi yalnız ha.
Allah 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 Allah.
Atlama, yapma.
Ben uzaklaştırıyorum beyler.
Abi ne yaptın? <laughs>
Tamam beyler, ben sizin için feda ettim kendimi. Artık onları öldürebilirsiniz.
Hakan. Ben öleceğim dedim. Ya Hakan sen niye atlıyorsun?
Relax, relax.
Gel.
Sizin için kendimi feda ettim.
Şuna Hakan yanlış yaptın ya.
Bunun için miydi? Bunun için miydi? Bunun için miydi? Kendimi
Tamam ben
Hakan gel
sizin için feda
ben ben gidiyorum.
arkanda Hakan.
Abi Ender Pearl var, atayım mı?
Şimdi atma bence. Gelince at, ben sana diyeceğim.
Sizin için kendimi feda etmiştim.
<laughs>
Aa bak üstünde Lucky Block var.
Benim mi? Burada mı?
Aha.
Bayağı uzakta.
Ha.
Ne uzaktasın lan? Üstünde direkt at oraya yukarıya şey Ender Pearl.
Abi adamlar gelecek şimdi.
Hayır şu an atmasın, adamlar gelir.
Aynen.
Ondan saklanıyor şu anda.
Allah bence kazmasınız. Sizin için hayatımı boşuna feda ettim.
De.
Oğlum etmeyecektin. Orada taktik yapacaktık.
Ben işte uyalayacaktım, siz kaçacaktınız.
Aa, deathmatch'e otuz saniye kalmış zaten, boş verin.
Kaçmadınız ki.
İşte onu diyoruz ya Hakan, bekleyecektin sen orada.
Ben bir beyin travması geçiririm abi orada heyecandan.
Ya bırak Allah aşkına, bırak bu kolpaları, bırak.
Vallahi bak.
Biz bunları çok duyduk. Halkımız biliyor.
Ben şunları diyeyim de.
Sakin ol.
Aha başladı. Dur.
Hakan ben böyle dışarı atar.
Arkadaşlar ben Hakan Elif
Trolllerdim. Onlar, bak bence öyle yap Hakan. Ender Pearl'ü at yukarı kaleye at.
Kaleye mi? Abi
Evet onlar seni öldürmesinler sen.
Ya bu Burak taktikten hiç anlamıyor.
tamam dur.
Tamam bekle.
Oraya gidince öleceğim bence.
Acımdan ölüyorum abi.
Ya.
Yok hayır.
Yemek ye.
Ya.
Abi çiğ et yedim, ondan ölüyorum. Öldüm.
Ya bu Burak kim başımıza dikti yemin ediyorum. Bu herif ne anlar bu oyundan?
Kanka hayır, bunların hepsi team'di. Çocuğu zaten keseceklerdi.
Ciddi olamazsın abi ya.
Onlar bu şerefi hak etmesinler diye dedi.
Ya bu adam bu oyundan ne anlar ya? Bu herifi buraya diktiniz.
Bir şey diyeyim mi abi? Çiğ etten öldüm ya.
Ya bu Hakan işte bu Burak'ın işi bu.
Oğlum çiğ eti ben mi
Burak'ın işi.
Neyse ya.
yedirdim ona?
Ya bırak yürü yürü.
Bayağı bir iyi, güzel oynadık ama eğlenceli oldu. Evet arkadaşlar.
Ben bir daha kimse için kendimi feda etmem.
<laughs> Bir videonun sonuna gelmiş vaktiyiz.
<laughs>
Video beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın ve bay bay.